Mutlu Ol 8. Bölüm Fragman Analiz. Hamza Henna'ya söz verecek, daha önce böyle bir şey yapmadıklarını söyleyecektir. Her şey yolunda mı diyecektir. Henna Hamza'yı durdurup beni bırakırsan her şey daha iyi olur diye ikna etmeye çalışacaktır. Hamza bununla ne demek istediğini anlamaya çalışınca beni boşa diyecektir. Henna'ya rahat olmasını, her şeyin yoluna gireceğini söyleyecektir. Bunun bir kaza olmadığını, çok fazla kan vardı, görmedin mi diyecektir. Lütfen benden boşan diye ikna etmeye çalışacaktır. Hamza Henna'ya bu saçmalığa bir son vermesini söyleyecektir. Bunu bir daha söylerse dilini koparmakla tehdit edecektir. Henna'ya bunu söylemeden önce ne düşünüyordun diyecektir. Bunların hepsi senin için bir şaka mı diyecektir. Kim olduğunu sanıyorsun? İnsanları yüzüstü bırakan bir korkak mıyım diye soracaktır. Verdiği sözden dönebilecek biri olduğumu mu sanıyorsun diyecektir. Henna'ya hala insanların en iyisi olabilirim diyecektir. <laughs> Ama bunu yapmayacağını söyleyecektir. Eğer boşanmak istiyorsa kesinlikle devam etmelisin diyecektir. Ama bunu bir daha ona söylememesini isteyecektir. Ağlamayı bırakmasını bekleyecektir. Henna lütfen vurma bana diyecektir. Ağlama krizine girecektir. Sanete hasta olduğu için meyve suyu getirip kendisiyle ilgilenecek insanları olan insan çok şanslıdır diyecektir. Büyükannesi anne babanın üzerinde canlı bir gölgesi olduğunu söyleyecektir. Ama hala hurdaların birkaç kuruşa satılabileceğini biliyor musun diyecektir. Bu evde halanın ağırlığı hurdalardan bile az diyecektir. Annesi de kızının mutluluk payını ona vermesinin sebebi bu mu diyecektir. Büyükannesi evet bunu istedim diyecektir. Ama sonra geri adım attığını söyleyecektir. Ceylaz'a biliyorsun ki çiftleri yaratanın Tanrı olduğunu hatırlıyor musun? O zaman biz kimiz ki müdahale ediyoruz diyecektir. Gelini çiftler mi diye ne söylemek istediğini anlamak isteyecektir. Gelini çiftleri yaratan muhakkak Allah'tır. Fakat siz bu evin işlerine de karışıyorsunuz diyecektir. Büyükanne kimsenin alay etmesini dinleme alışkanlığının olmadığını söyleyecektir. Kızımı bu duruma getirdikten sonra hala beni tehdit mi ediyorsun diyecektir. O senin kızın değil, benim torunum diyerek kendini savunacaktır. Onunla yaşarken Şahcivan'ın davranışlarını uyguladıklarını yapmışsınız diyecektir. Kaleye bak bana kaba davranıyor diyerek olaya müdahale etmesini bekleyecektir. Kocası Sofya'dan sessiz olmasını isteyecektir.